Zafer Ergezen'e dönelim. Hemen hoş geldiniz diyelim.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Merhabalar, teşekkür ederiz. Ee, sizinle petrol konuşarak başlayalım dilerseniz. Biraz e, Uğur'la da bahsettik bu son süreçten. Tabii petrol piyasasına baktığımızda haber akışları da oldukça karışık. E, tahminler de öyle. Yani geçen ayki zirvesinin altında ama savaş çıktığı süreçten bu yana baktığımızda yüzde otuz beş hala daha yukarıda olan e, fiyatları takip ediyoruz. E bir taraftan bakıyoruz kısa süreliğine de olsa hani yüz dolar çok önemli bir e, sınırdı. Bunun üzerinde kalıcılığı gördük ama altına da sarktı vesaire. Tahminlerde de mesela Citi yetmiş dolar e, konuşuyorken Goldman Sachs işte e, yükselişin devam edeceğini bekliyor. E, tabii burada biraz daha kesintileri de konuşmak lazım. Çeşitli varyasyonlar ve senaryolar var. üç yüz altmış dolara kadar tahminler yükseliyor. Çok ciddi bir aralık, e, çok fazla ihtimal var. Siz ne görüyorsunuz baktığınızda?
Aslında sizin dediğiniz gibi gerçekten de çok farklı tahminler var. Bu da bize bunu, şunu gösteriyor. Herkesin kafası gerçekten de çok karışık petrol fiyatlaması konusunda. Ee, aslında yüzde otuz yukarıda olduğunu söyleyebiliriz petrol fiyatlarının. Peki neden yüzde otuz, yüzde otuz beş aralığı üzerinde Rusya-Ukrayna savaşı öncesinde? Katar Petrol Şirketi'nin buna yönelik bir çalışması vardı. Ve petrol fiyatları üzerindeki Rusya-Ukrayna savaşının risk priminin yaklaşık otuz dolar olduğunu söylemişti. Baktığınız zaman aslında benzer bir tablo çıkıyor. Ee, son dönem içerisinde özellikle ekonomik büyümeye yönelik yavaşlama endişeleri, resesyon endişeleri çok etkili. Enerji emtiaları buna bir miktar güçlü durmuşlardı. Fakat özellikle Avrupa'da doğalgaz fiyatlarının çok ciddi artış göstermiş olması, elektrik fiyatlarının çok artış göstermiş olması ki bundan yaklaşık son üç senelik periyot içerisinde elektrik fiyatları neredeyse beş katı artış göstermiş, hatta daha fazla artış göstermiş durumda Almanya'da örneğin. E, böyle bir durum içerisinde de Avrupa'daki resesyon endişelerinin çok daha dramatik hale geleceğine yönelik bu hafta başında endişeler vardı. Onunla birlikte petrol fiyatlarında da uzun zamandan sonra ilk defa bu kadar sert satışlar gördük. Üst üste iki gün boyunca. Yavaş yavaş artık enerji emtialarında, hatta petrol özelinde konuşacak olursak petrol fiyatlarında bu resesyon fiyatlaması gelmeye başladı. doksan dokuz yüz dolar seviyesi çok önemli bir seviyeydi. Destek seviyesi iki yüz günlük ortalamanın geçtiği yer, aynı zamanda da yatay destek seviyesi. Buradan bir miktar güç buldu ama yüz beş elli seviyesini geçemiyor. Burada da dirençle karşı karşıya gelmiş durumda. Burada artık bir miktar belki yatay dinlenebilir ama önümüzdeki dönem içerisinde yılın ikinci yarısının ben petrol fiyatları için de çok kolay olacağını düşünmüyorum. Çünkü gerçekten de dünyada petrolde e, e, yavaş yavaş resesyon fiyatlamaları da gelmeye başladı. Bu önümüzdeki dönemde artarak gidecektir diye düşünüyorum. Rusya-Ukrayna savaşının bitmesi durumunda daha da düşük fiyatları görebiliriz ki bütün bu denklem içerisinde savaşa rağmen neden fiyatlar geri geldi?
Evet, resesyon fiyatlaması var ama bu düşürür mü diye konuşacak olursak Hindistan'ın Rusya'dan yapmış olduğu petrol ithalatı bir önceki seneye göre altı kat artmış durumda. Yani bu bize şunu gösteriyor. Rusya aslında petrol piyasasından çekilmedi. Alternatiflerini Hindistan ve Çin olarak hala piyasaya az sağlıyor. Bu da petrol fiyatları üzerinde baskıyı artıran unsurlardan bir tanesiydi.
Evet.
E, e, Zafer Bey merhaba.
Ee, Uğur'un sorusuyla devam edelim.
E, küresel resesyon endişesinin özellikle petrol etkisinden bahsettiniz.
Merhaba.
E, sanıyorum bu özellikle endüstriyel metallerde de bunun baskısını görüyoruz son dönemde. İşte bakır olsun, çelik, demir cevheri hepsinde ciddi bir e, geri çekilme var.
Aynen.
Orada piyasa sizce resesyonu ne kadar fiyatladı? E, fiyatlanmamış bir kısım da var mı? Sizce en erken ne zaman dip görebiliriz bu fiyatlarda? Çünkü borsadaki, bizim borsadaki bazı şirketleri de etkiliyor bu fiyatlar.
Uğur Bey, gerçekten de çok güzel soru. Ee, şuna hemen şöyle söyleyeyim. Endüstriyel metaller resesyon endişelerini ilk fiyatlayan emtia grubu içerisindeydi. Özellikle alüminyum ve bakırla birlikte bunun başladığını gördük. Alüminyumda çok net ilk bunu fiyatlamaya başlayan alüminyumda sonrasında bakıra ve diğer endüstri metalleri yayıldı. Demir cevherine yayıldı. Ee, burada fiyatlamalar büyük oranda aslında yansımış durumda. Yani bu kötü senaryoları endüstriyel metallerde daha fazla fiyatlanmış olarak görüyoruz. Tarım emtialarında bir miktar daha bu hafta içerisinde fiyatlandı. Petrol yeni fiyatlamaya başlıyor. Ama özellikle alüminyum ve bakırda bu fiyatlamaları gördük. Destek seviyelerine kadar gelmiş durumda aslında. Alüminyumda işte iki bin üç yüz yetmiş beş seviyeleri, iki bin dört yüz seviyeleri, bakırda keza gene üç bin beş yüz seviyeleri. Bu seviyeler önemli destek seviyeleri. Belki bu seviyelerden önümüzdeki günlerde bir miktar tepki hareketleri, bir miktar ılımlılık görebiliriz. Neden? Çünkü bir taraftan bu emtialar da geri gelince piyasalar bir miktar burada artık acaba stagflasyona doğru mu gidiyoruz endişeleri bir miktar yatışacaktır diye düşünüyorum ama diğer taraftan faiz artırımları devam edecek. Bu faiz artırımları da ekonomik büyümedeki yavaşlamayı tetikleyen unsurlardan bir tanesi olacak. Bu yavaş, yani önümüzdeki dönem içerisinde ekonomik büyümedeki yavaşlama devam edecek. Orası bir miktar daha netleşiyor artık tablo içerisinde. Ama özellikle alüminyum, bakır gibi endüstriyel metallerde artık yavaş yavaş bir miktar yataylaşma, bir miktar tepki hareketleri görmeye başlayabiliriz. Nasıl endüstriyel metaller ilk resesyona tepki verenlerse bu artık dip seviyelerinin de oluştuğunu ilk endüstriyel metallerde göreceğiz. Buralar dip seviyesi mi? Ee, burada F E D'den gelecek, diğer merkez bankalarından gelecek faiz arttırımları sıfır nokta yetmiş beş bekleniyor örneğin. Eğer bu bir miktar daha artarsa buradaki art, faiz arttırım oranları, o zaman burada endüstriyel metallerde bir miktar daha geri çekimi görebiliriz. Ama takip edilecek verilerden bir diğeri de Çin'deki büyüme verileri olacak. Eğer Çin'deki büyüme verileri beklentilerin altında kalıyorsa o zaman burada endüstriyel metallerde bir alt destek seviyesi olan, örneğin bakırda üçler seviyesini, alüminyumda ise e, baktığımızda tekrar iki bin iki yüzler seviyesini görebiliriz.
Peki, madem endüstriyel metallerle devam ettik, altına ilişkin yorumlarınızı da rica edeceğim. Bir taraftan işte sıkılaşma etkisini görüyoruz. Üst üste dördüncü haftayı da kayıpla kapamaya hazırlanan bir altın var. Tahvil tarafında A B D tahvillerinde gördüğümüz seviyeler malum. Bu gidişatla beraber biraz daha işte sıkılaşma adımlarını hızlandıran, şahinleşen merkez bankaları da görüyoruz. Altının baskılanması hep bu e, altında sıkışma dediğimiz döngüyü beraberinde getirdi. Bir kırılma beklentiniz var mı? Yoksa böyle e, devam edecek mi? Ne beklersiniz altına dair?
Aslına bakarsak yani iki bin yirmi birin, iki bin yirmi birden başından beri bir yatay bir kanal içerisinde hareket ediyoruz zaten. Yatay bir trend bekliyorduk zaten. Bu yatay trend devam ediyor. Aşağıda bin altı yüz seksen seviyesi var. Yukarıda da, e, bin sekiz yüz otuz iki bin sekiz yüz altmış sekiz seviyeleri var. Bu bant içerisinde ons altın hareket etmeye devam edecek. Peki neden ons altında sert kırılım gördük bu hafta? Onu da petrol fiyatlarıyla ve diğer emtialardaki sert satışla açıklayabiliriz. Çünkü dediğim gibi emtialardaki bu geri çekiliş enflasyonda düşüşe sebep olacağı beklentisi var. Bu da faiz arttırımlarını tetikleyebilir. Ve enflasyon endişesiyle ons altında pozisyon atan, aç, açmaya çalışan yatırımcıların veya portföy çeşitliliğine giden yatırımcıların ons altın tercihlerini azaltma etkisi olduğunu söyleyebiliriz. bin yedi yüz altmış ikinin seviyesinin altında kaldığı sürece ons altın bin altı yüz seksen seviyesini görmek isteyecektir. Ama dediğim gibi çok sert düşüşler oldu bu hafta. Yani son iki haftadır emtialarda çok sert düşüşler görüyoruz. O yüzden buralarda belki bir miktar tepki hareketleri olur ki tepki hareketlerini bile şu anda ons altın gerçekleştiremiyor. Yani üç günden beri aynı seviyede dolanıyor. E, tepki hareketleri olsa bile bu tepki hareketleri satış amaçlı kullanılacaktır diye düşünüyorum. Ta ki yeni enflasyon verilerine gelene kadar. Eğer enflasyon verileri beklentilerin üzerinde gelirse belki burada bir miktar toparlanma görebiliriz ons altında ama şu anki görüntü satış baskısının daha fazla olacağı yönünde. Ben e, kısa vadede e, eğer e, bin yedi yüz altmış iki seviyesi yukarı yönlü geçilemezse bin yedi yüz yirmi ve sonrasında da bin altı yüz seksen seviyelerinin görünme olasılığını daha yüksek görüyorum ki özellikle F E D tarafından bence önümüzdeki dönemde enflasyondaki bu emtialardaki satışla beraber faiz arttırımlarının belki de daha da yükseltilmesine yönelik haberler gelebilir. O yüzden e, onu da takip etmek lazım.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, katkılarınız için efendim.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum. Herkese iyi bayramlar.
İyi bayramlar şimdiden.
Teşekkürler sizlere de.
Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen'le birlikteydik. İşin sırrında bugün ben ve Uğur Aydın sizlerle beraberdik. Süremizin sonuna geldik. Uğur, sana da çok teşekkür ederiz katkıların için.
Teşekkürler, herkese de iyi bayramlar şimdiden.
İyi bayramlar olsun şimdiden. Burada noktalıyoruz işin sırrını. Bize soruna devam edeceğiz.